Karanlık ve gizemli bir atmosferin içine adım atıyoruz. Loş ışıklar ve gölgeler, derin devletin sırlarla dolu koridorlarında ilerlerken yolumuzu aydınlatıyor. Gizli kapılar ardında saklanan gerçekler, izleyiciyi bilinmeyen bir dünyanın eşiğine taşıyor. Bu bölümde, güç ve entrikanın hüküm sürdüğü gölgelerde bir yolculuğa çıkıyoruz. 2003 yılında Türk televizyonlarında yayın hayatına başlayan Kurtlar Vadisi, kısa sürede geniş bir izleyici kitlesine ulaşarak toplumsal bir fenomene dönüştü. Dizinin arka planında, dönemin siyasi ve sosyal atmosferinin etkileri önemli bir rol oynadı. Hikaye yapısı ve karakterleriyle izleyicilerin ilgisini çeken yapım, gündelik sohbetlerden medyaya kadar pek çok alanda etkisini gösterdi. Bu bölümde, dizinin başarısının ardındaki dinamikler ve toplumsal yansımaları ele alınıyor. Bu bölümde, dizinin senaryosunun Susurluk skandalı, mafya operasyonları ve MİT gibi Türkiye'nin yakın tarihinde yaşanmış gerçek olaylardan nasıl ilham aldığı ele alınıyor. Hikaye, toplumsal hafızada iz bırakan bu olayların karakterlere ve olay örgüsüne nasıl yansıtıldığını gözler önüne seriyor. Gerçek olayların etkisiyle, dizideki güç ilişkileri ve entrikalar daha gerçekçi bir zemine oturuyor. Böylece izleyici, kurgu ile gerçek arasındaki ince çizgide ilerleyen bir anlatımla karşılaşıyor. Polat Alemdar, devlet ile yeraltı dünyası arasındaki hassas dengede yürüyen bir karakter olarak öne çıkar. Anti kahraman kimliği sayesinde hem adalet arayışında hem de karanlık işlerde yer alır. Onun hikayesinde, ahlaki sınırlar sıkça bulanıklaşır ve doğru ile yanlış arasındaki çizgi silikleşir. Bu ikili rol, Polat'ın kararlarını ve ilişkilerini sürekli olarak karmaşık bir hale getirir. Bu bölümde, dizinin derin devlet, konsey ve üst akıl gibi kavramları izleyicilere nasıl tanıttığı ele alınıyor. Anlatımda, bu yapıların perde arkasındaki işleyişine dair verilen ipuçları ve toplumsal algı üzerindeki etkileri inceleniyor. Ayrıca, karakterler ve olaylar üzerinden bu kavramların nasıl somutlaştırıldığına dikkat çekiliyor. Böylece, izleyicinin güç ilişkilerini ve gizli yapılanmaları daha yakından anlaması sağlanıyor. Türkiye'de mafya yapılanmalarının, toplumun hafızasında nasıl güçlü arketiplere dönüştüğü ele alınıyor. Karakterler, sadece suç dünyasının üyeleri olarak değil, aynı zamanda toplumsal değerlerin ve korkuların yansımaları olarak karşımıza çıkıyor. Bu portreler, gerçekçi anlatımlarla izleyicinin hem tanıdık hem de sorgulayıcı bir bakış açısı geliştirmesini sağlıyor. Bu bölümde, dizinin devlet, mafya ve halk arasındaki sembolik bağları nasıl kurduğu inceleniyor. Hikaye, bu üç güç odağının birbirleriyle olan ilişkilerini ve toplumsal etkileşimi nasıl şekillendirdiğini ortaya koyuyor. İzleyici, karakterler ve olaylar aracılığıyla toplumun dinamiklerini ve güç dengelerini daha yakından gözlemleme fırsatı buluyor. Efsaneleşmiş sahneler, toplumsal adalet ve güç kavramlarının nasıl algılandığını derinden etkiler. Bu anlar, izleyicinin devlet ve otoriteye bakışını şekillendirirken, adaletin sınırlarını sorgulamasına da yol açar. Unutulmaz olmalarının temel nedeni, duygusal yoğunlukları ve toplumsal değerlerle kurdukları güçlü bağdır.
Böylece, bu sahneler yalnızca birer anlatı unsuru değil, aynı zamanda kolektif hafızanın parçası haline gelir. Kurtlar Vadisi dizisinin politik ve sosyolojik etkileri, hem akademik çevrelerde hem de medyada çeşitli tartışmalara yol açmıştır. Bazı akademisyenler dizinin toplumsal algıları şekillendirdiğini savunurken, bazı medya temsilcileri ise dizinin gerçeklikle olan ilişkisini sorgulamaktadır. Farklı bakış açıları, dizinin Türkiye'deki kültürel ve siyasi atmosfer üzerindeki etkisini daha kapsamlı bir şekilde değerlendirmeyi mümkün kılmaktadır. Kurtlar Vadisi dizisinin elde ettiği büyük popülarite, sinema dünyasına da yansıdı. Irak, Terör ve Gladio isimli filmler, sadece birer aksiyon yapımı olmanın ötesinde, Türkiye'nin yakın tarihindeki önemli olaylara ve toplumsal tartışmalara göndermeler içeriyor. Bu filmler, dizinin karakterlerini ve temalarını daha geniş bir perspektifte ele alarak izleyicilere farklı bir bakış açısı sunuyor. Böylece, Kurtlar Vadisi evreni hem televizyon hem de sinema aracılığıyla toplumsal hafızada kendine kalıcı bir yer ediniyor. Kurtlar Vadisi, Türk televizyon tarihinde derin bir iz bırakarak izleyicilere gerçek ile kurgu arasındaki sınırları sorgulattı. Dizi, işlediği temalar ve karakterleriyle kısa sürede bir kültüre dönüştü. Toplumsal etkisi ve tartışmalara yol açan anlatımıyla, televizyon dünyasında kendine özgü bir yer edindi. Bu bölümde, dizinin mirası ve kültürel etkisi özetleniyor.